Switch.
Canlar ciğerler merhaba, Baba Hocalara hoş geldiniz. Ben Onur Hoca, köklü sayılarla birlikteyiz. Peki neler öğreniyorum? Kök nedir? Kökten nasıl kurtuluruz? Çok önemlisi yeni nesil bir yöntem öğreteceğim size. Toplama çıkarma işlemi, çarpma, eşlenik, bölme, iç içe kökler ve sihirli ikinin neler olduğunu öğreneceğiz. Baba Hocalara abone olmayı, bizi beğenip bize yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim konumuza. Köklü sayılar. Öncelikle köklü sayı nedir? Şöyle diyebiliriz kabataslak. Köklü sayılar üslü sayıların tersine yapılan bir işlemdir. Öncelikle bilmemiz gereken temel şeylerden bir tanesi sayıların kareleri ya da sayıların kuvvetleri. Bunlar bizim için önemli. Sayıyı gördüğünüzde hemen ne olduğunu söyleyebilmeniz gerekiyor. Sıfırın karesi. Sıfırın karesi sıfırdır. Dikkat edin, sıfırın karesi bir değildir. Sıfırın karesi sıfır çarpı sıfırdan sıfırdır. birin karesi birdir. Zaten birin tüm kuvvetleri birdir. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. altının karesi otuz altı. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. onun karesi yüz. on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli altı, on altıya kadar mutlaka bilin. yirminin karesi dört yüz, yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş ve otuzun karesi dokuz yüz. Hocam bunları neden biliyoruz? Ben otuzun karesini otuz çarpı otuz çarpıp bulurum ya da on ikinin karesi on iki ile on ikiyi çarpıp bulurum diyebilirsiniz tabii ki. Ama önemli olan husus buradaki yüz kırk dördü gördün hemen on ikinin karesi diyebilmendir. on ikinin karesinin yüz kırk dört olduğunu bilmek değil de yüz kırk dördün on ikinin karesi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani içinizdeki sese neyin karesi sorusunu soracaksınız. Şimdi öncelik öğreneceğimiz şey karekök nedir? Zaten köklü ifadeler derecelerine göre isimlendirilirler. Şurada yazan şeye biz derece diyoruz. Eğer burada yazan şey iki olursa buna karekök diyoruz. Ve bu ikiyi yazmazlar. Yani buraya hiçbir şey koymuyorlar. Hiçbir şey koymadıklarında sizin anlamanız gereken şey bu kareköktür. Karekökte şu soru sorulmalı. Neyin karesidir? Kökten kurtulabilmeniz için yapmanız gereken şey neyin karesidir diye soruyorsunuz. dört. E bu karekök hiçbir şey yazmıyor burada. dört neyin karesidir sorusunu soracaksınız. dört neyin karesi? ikinin. O zaman kök dört dediğiniz şey ikiymiş. yirmi beş neyin karesi? beşinmiş. altmış dört neyin karesidir? sekizin. yüz yirmi bir neyin karesi?
on birin, yüz doksan altı neyin karesi? on dördün, iki yüz elli altı, on altının karesi dört yüz, yirminin karesi altı yüz yirmi beş, yirmi beşin karesi ve dokuz yüz otuzun karesi. İşte biraz önce o yüzden dedim şunların neler olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunları bilirseniz hemen neyin karesi diye sorduğunuzda sonucu direkt karekökte bulabilirsiniz. Şimdi köklü ifadeler bir nevi üslü ifadelerdir ama kuvvet kısmı üslüdeki gibi tam sayı olmuyor. Kuvvet kısmı m bölü n şeklinde oluyor. Ve n dediğiniz şey ikiden büyük olacak. İşte bunun gibi dört bölü beş gibi, iki bölü üç gibi, üç bölü yedi gibi. Bunları x üzeri m bölü n şeklinde göstermiyorlar da köklü şekilde gösteriyorlar. O da şöyle. Buna kök diyoruz. Kökü açıyorlar. Şurada yazanımız x'in kuvveti oluyor. Bu kuvvet. Burada yazan da kökün derecesi oluyor. Yani şu kök kısmına n yazacağız. İçeriye de x üzeri m yazacağız. Peki kökten nasıl kurtulabilirim ben? Eğer ki bu kuvvet dediğiniz şey şurada yazan m sayısı n sayısına bölünüyorsa kökten tamamıyla kurtuluruz. Kök kalmaz. Önce üslü olanları köklü şekilde bir gösterelim. Bunlar nasıl gösterilir? Açıyorsunuz kökünüzü. Şurada yazan şey sizin kökünüzün derecesidir. Yani bu beştir. Geriye de iki üzeri dördü yazıyoruz. İşte bu köklü şekilde gösterim. Kökünüzü açtınız. Burada yazan kökünüzün derecesi üç. üçün üzerinde de ikiniz var. Olay bitti. Yine kökünüzü açtınız. Burada yazan şey yedi. Kökünüzün derecesi yediymiş. beşin de üçüncü kuvvetiymiş ve olayı bitirdik. Ha, tek taraflı öğrenmiyorsunuz özellikleri. Üslüyü köklüye çevirmeyi biliyorsanız köklüyü de üslüye çevirmeyi bilmeniz gerekiyor. Yani iki üzeri dört kökün derecesi beş gördün, hemen utanmadan diyeceksin ki bu ifade iki üzeri dört bölü beştir. Bu ifade üç üzeri iki bölü üçtür. Bu ifade beş üzeri üç bölü yedidir demen gerekiyor. Yani özellikler zaten matematikte hep iki taraflı öğrenilmeli. Kökü üslüye çeviriyorsan üslüyü köklüye de çevirebilmelisin. Ha, gelelim kökten kurtulmaya. Nasıl kurtulacağız? Sayılarla aranız lütfen iyi olsun. Sayıların neler olduğunu hemen göremiyorsanız bir kağıda yazın ve o kağıdı masanıza koyun. Çok önemli. Sayıların neler olduğunu bilirseniz soruları biraz daha hızlı çözersiniz. Uzun uzun uğraşmanız gerekmez. Şimdi burada sekiz, Şimdi ben sekize ne diyebilirim? sekiz ikinin küpüdür. E burada da küp köküm var. Şimdi kökten kurtulacağız. Şöyle kurtuluyoruz. Kuvvet bölü derece. Yani iki üzeri üç bölü üç. Çok iyi. Sonra üç bölü üç bir yapar. iki üzeri birden ikiymiş. İşte kökten kurtulduk. seksen bir. seksen bir nedir? seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Kök derecemiz de dört. E hocam artık diyebiliyorsunuzdur içinizden. Ne yapacağız? üç üzeri kuvvet bölü derece. Yani dört bölü dört. dört bölü dört bir. O zaman cevabımız üç üzeri birmiş. Burada ne diyeceğiz? iki üzeri kuvvetimiz on, derecemiz beş. O zaman on bölü beş. onu beşe böldük. iki yaptı. Cevap o zaman ikinin karesinden dörtmüş gençlik. Devamında bu nedir? beş üzeri kuvvetim altı, derecem üç. altı bölü üç oldu size iki, yani beşin karesi. beşin karesi de kızmazsanız yirmi beşi yazalım. Burada ne diyeceğim? üç üzeri kuvvetim on dört, derecem yedi. on dört bölü yediden iki, yani üçün karesi. üçün karesi de dokuzdur ve bitirdik. Burada bak hiçbir şey yazmıyor. Yazmıyorsa ne var? Karekök var. Diyeceğiz ki iki üzeri on iki bölü iki. Kuvvet on iki, derece iki. E, oldu mu size iki üzeri on iki bölü ikiden altı. ikinin altıncı kuvveti de altmış dört. altı tane ikiyi yan yana utanmadan çarptın, altmış dört olduğunu buldun. Devam ediyoruz. Peki bir sayı bir şeyin karesi değilse kökün dışına nasıl çıkacak? Yani on altı mesela. on altı dördün karesidir, dört diye çıktı. Ama o sayı bir şeyin karesi olmayabilir. Yani iki kişi hapse girmiştir. Hapisten bir tanesi çıkıyordur, diğeri hapsin içinde kalıyordur. Kökü zaten hapishane gibi düşünebiliriz. on iki mesela. on ikide ne diyeceğiz? on iki bir şeyin karesi midir? Bunların hepsi karekök. on iki bir şeyin karesi mi diye içinizdeki sese sordunuz. Cevap geldi mi? Yok. O zaman ben on ikiyi kökün derecesine göre parçalamalıyım. Yani kökün derecesi burada karekök olduğundan dolayı on ikiyi bir şeyin karesiyle bir şey çarpımı şeklinde yazmalıyım. E şunu diyebiliriz. on iki dörde üçtür. Şimdi neden altıya iki demedik de dörde üç dedik? Çünkü dört dediğiniz şey ikinin karesidir. İşte bu dışarıya iki diye çıkar. Ama buradaki üç bir şeyin karesi değil. O garibim içeride kalır. Yani bunun cevabı iki kök üç olur. Deseydik altı kere iki. altı bir şeyin karesi mi? Değil. iki bir şeyin karesi mi? Değil. O yüzden altı kere iki bizim işimize yaramaz. Buna geçtik.
on sekiz. on sekize ne diyeceğiz? İşte sayılarla aramız iyi olursa hızlı görürüz. dokuz kere iki. dokuz neyin karesidir? üçün. Bu üç diye dışarıya çıktı. Öbür garibim çıkamıyor. Yani bunun cevabı da oldu size üç kök iki. yirmi dört nedir? yirmi dört mesela sekiz kere üçtür. Ama sekiz bir şeyin karesi değil. üç de bir şeyin karesi değil. İşimize yaramaz. Nedir nedir nedir? dört kere altıdır. dörde altı. dört dediğiniz şey ikinin karesidir. iki diye dışarıya çıktı. Öbür garibim çıkamadı. Yani oldu size iki kök altı. yirmi yedi nedir? dokuz kere üçtür. dokuz dışarıya üç diye çıktı. Öbür garibim yine çıkamadı. Oldu size üç kök üç. Sayılarla aramız iyi olacak arkadaşlar. Devam. otuz iki nedir? otuz iki on altı kere ikidir. on altı dışarıya dört diye çıkar. Öbür garibim yine çıkamıyor. Oldu mu size dört kök iki? Son kırk sekiz nedir? kırk sekiz on altı kere üçtür. on altı dışarıya dört diye çıkar. Nasıl çıkıyordu? on altı neyin karesi on altı diye soruyordunuz. O da size dört diyordu. Öbür garibim çıkamıyordu. dört kök üç. Ha peki hocam, sayılar fazla büyük olursa, örneğin elli iki gibi, yetmiş iki gibi, yüz sekiz gibi, yüz yirmi sekiz gibi, hatta daha da büyük olabilir. Ben bunların ne ile neyin çarpımı olduğunu göremeyebilirim diyebilirsiniz. Tabii ki olabilir. Ne yapacağız o zaman? Birazcık uzundur ama kesin sonucu bulursunuz. elli ikini utanmadan böyle çarpanlarına ayıracaksınız. elli iki ikiye bölünür. yirmi altı ikiye bölünür. on üç ve on üçe bölünür. bir. Bundan sonra bu karekök olduğundan dolayı aynı sayıdan iki tane varsa bunlardan bir tanesi dışarıya çıkar. Bakın ikiden iki tane var. Bunlardan bir tanesi dışarıya iki diye çıkar. E bu garibim çıkamadı. Kaldı size tek başına. O zaman oldu size iki kök on üçmüş. Geometri sorularında iki kök on üçü görürsen işaretle. Şıklarda varsa işaretle. Utanma. yetmiş iki. yetmiş iki nedir? yetmiş ikiyi böyle ayırdık. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Şimdi aynından iki tane var mı? Evet bak ikiden iki tane var. Bu dışarıya iki diye çıktı. üçten iki tane var. Bu da dışarıya üç diye çıktı. Yani dışarıya çıkanlar iki ile üç. iki ile üçün çarpımı ne? altı. altı diye dışarıya çıktı.
Kök içinde ne çıkamadı? Şu garibim çıkamadı. Bu garibim kaldı. O zaman oldu size altı kök iki. yetmiş, yüz sekiz nedir? yüz sekiz ayırdın çarpanlarına. ikiye böldün elli dört. ikiye böldün yirmi yedi. ikiye üçe böldün dokuz. üçe böldün üç. üçe böldün bir. Aynından iki tane olan var mı? Bak ikiden iki tane var. Dışarıya iki diye çıktı. üçten iki tane var. Dışarıya üç diye çıktı. Yani iki ile üçün çarpımı dışarıya altı diye çıktı. Kök içinde şu garibim üç çıkamadı. O zaman altı kök üç sizin cevabınızmış diyorsunuz. yüz yirmi sekiz nedir? yüz yirmi sekizi utanmadın ayırdın. ikiye böldüm altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldün sekiz. ikiye böldün dört. ikiye böldün iki. ikiye böldün bir. Aynı sayılardan var mıdır? Neler var? Bundan iki tane var. Dışarıya iki diye çıktı. Bu ikisi iki diye çıktı. Bu ikisi iki diye çıktı. Bu garibim çıkamadı. Yani iki kere iki kere iki. Oldu size sekiz. Kök içinde şu garibim iki çıkamadı. O zaman ikidir ve olayı bitirdik. Bir süre sonra alışırsınız. Yani şöyle dersiniz elli iki. elli iki nedir? Hemen gördün dört kere on üçtür. dört dışarıya iki diye çıkar. Oldu size iki kök on üç. yetmiş iki nedir? otuz altıya ikidir. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. O zaman altı kök ikidir. yüz sekiz nedir? yüz sekiz otuz altı kere üçtür. otuz altı altı diye çıkar. O zaman olur size altı kök üç. yüz yirmi sekiz altmış dört kere ikidir. altmış dört de sekiz diye dışarıya çıkar. Olur size sekiz kök iki. Dışarıya nasıl çıkarıyoruz? Kuvvet bölü derece diyoruz ya da neyin karesi diye soru soruyoruz ve karekökten kurtuluyoruz. Şimdi devam edelim. Hafiften birazcık zor bir soruya geçtik. Biraz da üslü sayı bilmemiz gerekiyor. iki yüz elli çarpı on üzeri eksi yedi. Bunu bir önce düzenleyelim. iki yüz elliyi biz şöyle yazabiliriz. Ne deriz? yirmi beş çarpı on çarpı on üzeri eksi yedi. Devamında burada ne yapabilirim? sekseni. sekseni de sekiz çarpı on. Şunu yanında da on üzeri eksi on var. seksen bir zaten yapacak bir şey yok buna. seksen bir yanında da on üzeri eksi on ikilerimiz var. Bunun derecesi dört. Bunun derecesi üç ve bunun derecesi iki. Aralarda da toplamamız ve çıkarmamız var. Şimdi köklerden kurtulmaya çalışıyoruz. yirmi beş. Ne diye soracağım? E bu karekök olduğu için neyin karesidir? yirmi beş neyin karesidir? beşin. Aynen onu güzelce çıkartırız. Ama şu taraf. Burayı nasıl çıkaracağız? Önce bunu bir düzenleyelim. Burada çarpım var. Altlar aynı. Üslü sayılardan üstler toplanır. Yani bu şu olur. yirmi beş çarpı on üzeri. Burada bir var. Burada da eksi yedi var. Topladınız eksi altı.
Hala kökümüz var. Artı bu sekiz çarpı burada da yine aynı, altlar aynı, üstler toplanır. on üzeri eksi on artı birden eksi dokuz. Bu sefer kökümüzün derecesi üç. Eksi dördüncü dereceden kök içinde seksen bir çarpı on üzeri eksi on iki. Şimdi çıkarmaya başlıyoruz. yirmi beş neyin karesi yirmi beş yapar? beşin. Şimdi bunu nasıl çıkaracağız? Derecemiz iki, kuvvetimiz eksi altı. Ne yapıyorduk? Kuvvet bölü derece. Eksi altıyı ikiye bölün. Eksi üç. O zaman bu on üzeri eksi üç diye dışarıya çıktı. Artı sekiz. Bu sefer neyin karesi diye sormuyoruz. Neden? Çünkü burada küp kök var. sekiz neyin küpüdür? sekiz ikinin küpüdür. O zaman dışarıya bu iki diye çıkar. Çarpı burada da ne yapıyorduk? Kuvvet bölü derece. Eksi dokuzu üçe bölün. Eksi üç, on üzeri eksi üç. Eksi seksen bir. Bak burada da neyin karesi diye sormuyorsun. seksen bir. Burada dört olduğu için neyin dördüncü kuvvetidir? seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. O zaman dışarıya üç diye çıkar. Çarpı burada da eksi on ikiyi dörde böldüğünüzde eksi üç, on üzeri eksi üç oldu. Bundan sonra ne yapılır? Çarpanları ayırmada anlatmıştım ben size. Ortak paranteze alma işlemi yapacağız. Nasıl mı? Hepsinde on üzeri eksi üçlerim ortak, kızmazsanız on üzeri eksi üç parantezine alalım. on üzeri eksi üçü aldım. Burada beş kaldı. Artı burada iki kaldı. Eksi burada da üç kaldı. Devamında ne olur? on üzeri eksi üçümüz var. Çarpı beş, iki daha yedi. üç çıktı dört. Yani bizim cevabımız dört çarpı on üzeri eksi üçmüş. Evet, önemli şeylerden ne yapacağız? Köklüyü üslüye çevireceğiz. Köklü üsle, üslüye nasıl çevrilir? Kuvvet bölü derece denir. O zaman yapalım. Şimdi bu sekiz. sekiz nedir? Burada küp kök olduğu için küp köke benzetelim. Şöyle yapıyorum. sekiz ikinin küpüdür. Yani iki üzeri yedi eksi x'in küpüdür diyebilirim. Ve burada da küp kökümüz var. Devamında eşittir on altı. on altı bak dördüncü kuvvet olduğu için neyin dördüncü kuvvetidir şeklinde yazacağız. Gidip de on altıyı bir şeyin karesi şeklinde yapmaya çalışmayın. Dördüncü kuvvet, dördüncü kuvvet şeklinde yapacağız. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Yani iki üzeri x eksi birin dördüncü kuvveti, kökümüzün derecesi de dört. Şimdi ne dedik? Kuvvet bölü derece. Kuvvetim üç, derecem üç. üç bölü üçten bir, yani kökten kurtulduk. iki üzeri yedi eksi x oldu.
Eşittir. Yine aynı. Kuvvet dört, derece dört. dört bölü dörtten bir kuvvetten, kökten yine kurtulduk. Oldu size iki üzeri x eksi bir. Aa, bundan sonra ne sorusu oldu? Üslü sayı. Üslü sayılarda eşitlik var. Altlar aynı mı? Evet, o zaman üstler de aynıdır diyebilirsiniz. Şunu deriz. yedi eksi x eşittir x eksi bir. Neden? Çünkü altlar aynı, üstlerin aynı olması lazım. Buradan x'i bulalım. Eksi x'i utanma at öbür tarafa. Eksi biri de bu tarafa at. Bunu buraya gönder, bunu da buraya gönder. Eksi bir artı bir geçti. yedi de burada sekiz oldu. Eşittir. Eksi x artı x geçti. Bir x de orada var. iki x oldu. iki x sekiz ise zor bir işlem. sekizi de ikiye böldük. X dediğiniz şey dörtmüş. Şimdi anlatacağım çok önemli bir şey var. Yeni nesil bir yöntem. Bunu bildiğinizde T Y T'de çıkan soruların büyük bir kısmını yapabilirsiniz. Yaklaşık değer bulma. Kök ikinin, kök üçün, kök beşin, kök altının, kök yedinin, kök onun yaklaşık değerleri. Bunların direkt bilin. Mutlaka bir kağıda yazıp masanızın üzerinde, duvarınızda bunların bulunması lazım. Kök iki nedir? Kök iki yaklaşık olarak bir virgül dörde eşittir. Kök üç yaklaşık olarak bir virgül yediye eşittir. Kök beş iki virgül ikidir. Kök altı iki virgül dört, kök yedi iki virgül altı ve kök on üç virgül bir. Bunları bilirseniz işiniz gerçekten çok kolaylaşacak. Birazdan yeni nesil sorularda size nasıl sorulduğunu göstereceğim. Ama hocam çok büyük çıktı. Örneğin kök on yedi çıktı. Ben kök on yedinin yaklaşık değerini nasıl bulabilirim? Buluruz. Çok da zor değil. Kökün dışına on yediden önce ve on yediden sonra çıkan sayı bulmam gerekiyor. on yediden önce bir geri sarın on altı. on altı kökün dışına çıkar mı? Evet. Kök on altıyı yazdım. on yediden sonra on sekiz çıkmaz. on dokuz çıkmaz. Niye, neden çıkmaz? Çünkü bir şeyin kareleri değil. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş çıkar. Bundan sonra da yirmi beş var. Çok iyi. Şimdi çıkarıyorum. on altı dışarıya dört diye çıkar. Bu cepte. Ama on yedi on altıdan büyük. O yüzden dördün üzerine bir şeyler ekleyeceğiz. Ha, ne ekleyeceğiz? Şöyle yapıyorsunuz. Şu aradaki farkı buluyorsunuz. on altı ile yirmi beş arasındaki fark dokuz. İşte bunu paydaya yazıyoruz. Sonra on altı ile de on yedi arasındaki farkı buluyorsunuz. O da bir. Bunu da paya yazıyoruz. Yani kök on yedi dediğiniz şey dört tam bir bölü dokuzmuş. Bunu yapalım. dokuz kere bir dokuz, bir daha dokuz kere dört otuz altı, bir daha ekledik. otuz yedi bölü dokuzmuş. İşte kök on yedinin yaklaşık olarak değeri otuz dokuz bölü yedi. Bir tane daha yapalım, pratik olsun. Mesela kök içerisinde yirmi üç. Kökün dışına nasıl çıkar? yirmi üçten önce çıkan ne var? Yine on altı var. Kök on altı. Sonra ne var? yirmi beş var. Kök yirmi beş.
on altı dışarıya dört diye çıkar. Araya artımızı koyuyoruz. Şu aradaki farka bakıyoruz. on altı ile yirmi beş arasındaki fark dokuz. Bunu paya yazdık aşağıya. on altı ile yirmi üç arasındaki fark yedi. Bunu da yukarıya yazdık ve olayı bitirdik. Ne diyoruz? dokuz kere dört otuz altı, yedi daha ekledik. kırk üç bölü dokuz bizim cevabımızmış. Çok da zor değil. Bunları bilirseniz iyi olur. Şimdi gelelim yeni nesil sorularda neler çıkıyor. Bu son zamanlarda popüler, sınavda da çıkmış olan sorularımızdan. Çok fazla köklü sayı bilmenizi istemiyor T Y T. Ama böyle yorum yapın istiyor ya da görsel olan bir şeyi matematiğe dökün istiyor. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklinde bir buzdolabı. Buzdolabı gayet de güzel çizmişim. Alt bölmesi bir buçuk metre, yani şu kısmın bir buçuk metre olduğunu söylüyor. Normal meyveleri, sebzeleri, peynirleri, işte sucukları koyduğumuz yer. Ve üst bölmede sıfır virgül beş metre, o da derin dondurucu kısmı. Orayı da sıfır virgül beş metre vermiş. Üst bölmenin üzerinde yıldız şeklinde bir süs varmış. Magnet yapıştırılmış buraya. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi bir kere bu bizim magnetimizin, bu yıldız şeklinde magnetimizin yüksekliği ne olur? Kesinlikle derin dondurucu kısmına konulduğundan dolayı bir buçuktan büyük olacak. Bu cepte. E zaten buzdolabının boyu da bir buçukla sıfır virgül beşi toplarsak iki, ikiden de küçük olacak. Yani bizim yıldızımız bir buçukla iki arasında olacak. Şimdi yaklaşık değerleri biliyoruz. Ne dedik? Kök iki. Kök iki bir virgül dörttür. Kök üç bir virgül yedidir. Kö-, kök beş iki virgül iki, kök altı iki virgül dört ve kök yedi de iki virgül altıdır. Bunlardan hangisi bir buçukla iki arasında? Kök üç yani bir virgül yedi bunların arasındadır. Bakın neredeyse köklü sayıya dair hiçbir şey yapmadık. Sadece yaklaşık değer bildiniz ve olayı bitirdik. Bu soru benim çok hoşuma gidiyor. Kitapta çözdüğüm sorulardan biriydi. üç dört beş yayınlarına ait bir soru. Matematikçilerin yaşadığı bir ülkede para birimleri olan mattan, çok güzel bir ülke, sadece matematikçiler yaşıyor. beş kök iki mat ve dört kök beş mat değerinde madeni paralar varmış. Aynı bizim bir lirayla elli kuruşumuz gibi burada da beş kök iki ve dört kök beş olan madeni paralar var. Yardıma ihtiyaç duyan bir arkadaşları için yardım sandığı kurulmuş ve sandık açıldığında içinden beş kök iki mat, dört kök beş mattan onar tane madeni para çıkmıştır. Bundan on tane, bundan on tane var.
Arkadaşlarının ihtiyaç duyduğu para tutarı iki yüz matmış İse bu tutara ulaşabilmek ya da bu tutarı geçebilmek için bu bir, iki, üç maddelerinden hangilerine ihtiyacımız vardır diye soruyor. Gördüğünüz gibi soru tüm sayfayı kaplamış. Uzun. Çözümü uzun mu? Tabii ki hayır. beş kök iki, kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dörttü. bir virgül dört ile beşi çarptım. Yaklaşık olarak yedi yaptı. Yani biz bunu normal paramızda yedi T L'ymiş gibi düşünebiliriz. yedi mat. dört kök beş mat. Kök beş dediğiniz şey de iki virgül iki idi. iki virgül iki ile dördü çarptığında sekiz virgül sekiz. Bu da yaklaşık olarak dokuz yaptı. Yani bu yaklaşık olarak yedi lira. Bu da yaklaşık olarak dokuz lira. Biz ne yaptık? on tane bundan, on tane de bundan. E, tanesi yedi idi. on tane ise oldu size bu yetmiş. Tanesi dokuz, on tane oldu size bu da doksan. Topladık. Demek ki biz yardım sandığında yaklaşık olarak yüz altmış mat toplamışız. Şıkların hangileri yüz altmışı iki yüze tamamlar ya da iki yüzü geçer? Bunları bulacağız. Kök beş. Kök beş neydi? dört kök beş. dört kök beşi burada hesapladık. dokuzdu. dokuz kere üç. üç tane dört kök beş varmış. üç tane dokuz yirmi yedi yaptı. Siz yüz altmışın üzerine yirmi yedi eklerseniz iki yüzü geçer mi? Ekleyin bakalım. yüz altmış artı yirmi yedi. Oldu size yüz seksen yedi. Geçti mi? Geçmedi. Demek ki birincisi olmuyormuş. Devamında beş kök iki. beş kök ikiye ne dedik biz? yedi dedik. altı tane yedi. E bu ne yapar? kırk iki. Üzerine de ne ekleyeceğiz? yüz altmış ekleyeceğiz. Ekledik yüz altmış ikiyi. iki yüz iki. iki yüz iki. iki yüz veya iki yüzü geçti mi? Geçti. O zaman son e, ikinci öncülümüz oldu. beş tane beş kök iki. beş kök ikiye ne dedik? yedi dedik. beş tane yedi otuz beş geldi. Bir tane de dört kök beş. dört kök beşe de biz dokuz demiştik. bir kere dokuz. dokuz da buradan geldi. Bir de üzerine bakalım yüz altmışımızı ekleyelim. Bizim elimizde olan para. Ne oldu? Burası kırk dört, yüz altmış daha iki yüz dört. iki yüzü geçtik mi? Geçtik. O zaman bu da oldu. Yani hangileri oldu? iki ve üç oldu. Cevabımız Adana. Yani yaklaşık değer bilirseniz soruları biraz daha rahat. Böyle hani derler ya bakkal hesabı. Bakkal hesabıyla yapabiliriz. Bu da aynı. Aşağıda üç kök iki birim uzunluğunda bir çıta gerçel sayı doğrusuna dik biçimde bir noktası üzerinde konumlu biçimde gösterilmiş. Yani burada üç kök iki uzunluğunda şöyle bir çıtamız var. Sonra çıta alt ucu Üzerine, üzerinde ok yönünde doksan derece döndürüyorlar. Yani çıtayı hop böyle devirdiniz. Kamyon devrildi. A ucunun sayı doğrusunda geleceği aralık aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bizim bu çıtamızın boyunu bir hesaplayalım. Yaklaşık olarak nedir? üç kök iki. Yaklaşık ne yapar? E biz kök ikiye ne dedik? bir virgül dört. Bunu bileceğiz. Mutlaka kök iki, kök üç, kök beş, kök altı, kök yedi. Bunların değerlerini kesin bilin. üç çarpı bir virgül dörtten yani üç ile on dördü çarpmış gibi düşünün. üç ile on dördü çarptım kırk iki. Virgülünüzü de koyun. dört virgül iki ileri gidecekmiş. E gidelim o zaman. Burası bir. Burası iki. Burası üç. Burası dört virgül iki. Demek ki biz nereye düştük? beşinci bölmeye düştük. Cevabımıza her zamanki gibi Adana diyoruz. Yaklaşık değer soruları T Y T'de gelme ihtimali en fazla olan sorulardır. Mutlaka onları öğrenelim.